Merhabalar herkese. kırk beşinci Satranç Olimpiyatlarında bugün sekizinci tur karşılaşmaları vardı. Milli takımımızın açık kategorideki rakibi Karadağ milli takımıydı. Ben sizleri ikinci masalara götürmek istiyorum. Beyazlarda Ediz Gürel var. Siyahlarda ise Karadağlı büyük usta Nikita Petrov oynuyor. Bakalım büyük ustamız Karadağ karşısında neler yapmış. doksan dakika tempoda D dörtte başlıyoruz oyuna. At F altı C dört, E altıdan sonra at C üç, fil B dört ile at açmazı alındı. Nimzo-Hint savunması tercihi geldi siyahlardan. Vezir C iki ile C üç destekleniyor. Kısa roktan sonra A üç, fil çarpı C üç, vezir çarpı C üçten sonra da kale E sekiz. Bu hamle oldukça nadir. Ee, daha doğrusu Chess nokta com'un database'ine göre daha önce ustalar arasında hiç oynanmayan bir hamle. B altı veya D beş hamleleri daha sık tercih ediliyor. Kale E sekiz hamlesinden sonra at F üç gelişmiş burada Ediz Gürel ve D altının ardından da at açmazı alınıyor fil G beş hamlesiyle birlikte. H altı fil H dört, vezir E yedi, E beşi destekliyor burada rakip. E üç hamlesinden sonra F biri de geliştirmek istiyor burada Ediz Gürel. E beş sürüşü gelmiş, D beş, D beş ve fil E iki hamlesinden sonra da fil F beş hamlesi geliyor. Şimdi Ediz'in hamlesi at D iki, at E dörtleri kesmek istiyor. Daha doğrusu at E dörtlerden sonra vezir kırışı yerine başka bir kırış yöntemine gitmek istiyor burada Ediz Gürel. Şimdi rakip at E dört'ü oynayınca veziri boşta ama tabii ki bizim vezirimiz de istekte. Eğer fil çarpı E yedi alırsak at çarpı C üç hamlesi var ve birazcık sıkıntı bir konum kalacak beyazlar adına. Çünkü şimdi biz B çarpı C üç alıp kale çarpı E yediye izin verirsek piyon yapımız bozulacak. Biz filimizi kaçtığımız zaman da rakip at çarpı E iki alabilecek. Bu yüzden bu yapıyı istememiş Ediz ve at çarpı E dördü almış. Zaten at D ikinin amacı buydu. Vezir çarpı H dört hamlesi geliyor. E dörtteki ata saldırı ve at G üçe çekilerek o at isteği de engellendi. Fil G dört, gel filleri değişelim demiş rakip Ediz'e ve fil çarpı G dört, vezir çarpı G dört kısa rok hamlelerinden sonra tahta oldukça sadeleşti bir anda ve piyon yapıları da aynı gibi duruyor. dört şah kanadında, üç vezir kanadında. Bakalım nasıl devam etmişiz. At D yedi tabii ki bu taşlarını oyuna katacak siyahlar. Kale A D bir, at F altı, kale D iki. Ediz Gürel burada E, kalelerini dublelemek istiyor. Rakipse H beş oynadı. Tehlikeli tabii ki çünkü H dört oynadıktan sonra bu at kovulacak ve atın E dörde girişiyle birlikte e, burada çatal ihtimali olabilir. Ediz burada vezir C iki oynuyor. Hem o çatalları tuttu hem buraya doğru baktı hem de kale D biri de desteklemiş oldu diyebiliriz. Burada herhangi bir taktik fırsata izin vermeyecek. Kale A D sekiz, kaleleri değişmek istiyor rakip. Kale F D bir hamlesinden sonra istek tabii ki D sekiz karesi. Kale çarpı D iki, kale çarpı D ikiden sonra da burada rakip E dört oynuyor. E dört hamlesi yerine yani veziri E altıya çekebilmiş. H dört oynarsa H üç de yanıtlanacak zaten. E, atı kovmadan önce veziri kovacak burada Ediz Gürel. Rakip E dört oynayınca şimdi bir problem oluştu. E dört piyonu bir hedef haline geldi. Rakip biraz alan kazandı gibi görünse de yani D üç karesini kullanabilecek misin sen diye bir soru var. E dört piyonu hem hedef haline geliyor hem de At için özellikle D dört gibi F dört gibi kareleri manevra edilebilir güzel kareler olarak tahtada bırakıyor. H üç ile vezir E altıya kovulmuş. At E ikiye dönerken vezir E beş rakip vezirini oldukça merkezi bir konuma yerleştirmek istiyor. At C üç hamlesi geldi. Ediz G üçte kötü duran bir atı C üçten şimdi D beşe doğru bakan güzel bir at haline getirdi. C altı ile atın ayakları kesilirken vezir A dört hemen A yediye doğru bir saldırısı var burada Ediz Gürel'in. Rakip hemen A yediyi savundu. Fakat kale D dört şimdi Ediz dikkat ederseniz D hattının sahibiydi. Rakip D hattını yani geri alamadı ya da kale, ikinci kaleleri değişemedi. E dörde saldırı, E dörde e, savunma şeklinde ilerlemek durumunda ve siyah taşları bağlamış durumda şu anda Ediz Gürel. Rakip A beş oynayınca vezir B üçe giriyor. B yediye doğru baskı var. Kale E yedi ile orası savunulunca da at A dört ver veziri. Oyunun kritik anlarından bir tanesindeyiz. Ediz sürekli istiyor. Rakip sürekli savunuyor ama burada artık o iş biraz daha zorlaşacak. Çünkü rakibin oynayabileceği en iyi hamle vezir F beş hamlesiymiş. Rakibin yavaş yavaş buraları bırakıp artık şah kanadına yönelmeli ve en iyi şansı buymuş rakibin bilgisayara göre. Şah kanadından hücum etmeliymiş. Vezir F beş, G beş, G dörtlerle birlikte gelmeliymiş. Rakip burada vezir E beş oynuyor. F beşte arasında bir fark var. F beş oynasa F ikiye bakıyordu ve G dördü de tabii ki destekliyordu. H üçü de destekliyordu. Bu yüzden G beş, G dört sürüşleri vezir F beşte daha etkili olabilirken burada o kadar etkili değil. Vezir B altıya giriyor burada Ediz Gürel ve bu piyonlar üstündeki baskı artarken şimdi at C beş hamlesini istiyor. Rakip ise tabii ki artık karşı planını bulacak. Çünkü vezir kanadındaki piyonlarla bağını tamamen kesmiş durumda. G beş hamlesinden sonra belki burada bir sürü hücum planı var ama Ediz Gürel bilgisayarın en doğru hamlesi olan at C beşi buluyor. Vezirin burayla olan bağlantısını kesti. Şimdi B yedi ve A beş piyonları boşta diye görünüyor. Rakip ise G dört ile H üçe doğru bir saldırıya geçti. Ama Ediz at çarpı B yedi almakta herhangi bir sıkıntı görmemiş. Yine bilgisayarın en doğru hamlesi. Rakip G çarpı H üç alınca da burada G çarpı H üçte devam et diyor bilgisayar ama yani buraları görmek gerçekten çok da kolay değil. Özellikle şah güvenliği mevzu olduğunda G çarpı H üç alırsanız vezir G beşte girecek rakip. Ediz bunu istememiş. Vezir A beşte birlikte devam etmiş. Gel diyor vezirleri değişelim. At boşta değil, vezir çarpı A beşe at çarpı A beş almak istiyor. Kale çarpı B yedi anlamaz, vezir boşta kalır gibi bir durum var burada. O yüzden devam ediyoruz. Rakip burada at D beş hamlesini bulmalıymış. At D beş ile birlikte hani vezir kırışmasını oradan hani vezir kırışma teklifini kesip B yedi atıyla D beş atını değişmek isteyecek ama rakip H çarpı G iki alınca Ediz Gürel burada vezirleri de değişebilirmiş ama şah çarpı G iki alıyor ve şu anda tahtada gerçekten bir üstünlük var. Çünkü rakip artık vezir G beş planlarıyla yani bu şahı zayıflatmış olmadı ve şah çekişlerinde e, yapamıyor. Şimdi at D beş planını buluyor ama birazcık geç, nedenini anlayacağız. C çarpı D beş, kale çarpı B yedi atlar değişildi. Şimdi vezir D sekiz şah çekişten sonra şah H yediye gidiyor ve D çarpı C altı hamlesi de geliyor. Kaleyi isteyerek kale çarpı B iki. Tahtaya bakıldığında Ediz Gürel sadece Bir piyon önde gibi görünse de aslında çok daha fazlasını önde. Neden? Çünkü C altı piyonu çok kuvvetli. Bu taşlar daha koordine. Siyah şahınsa güvenliği oldukça tehlikede. İşte burada Ediz Gürel rakibini kale D beş hamlesiyle beraber artık e, oyunu noktaya koyan taktiği buluyor. Çünkü kale D beşten sonra özellikle vezir istekte, arkada H beş var. Bu vezir nereye kaçacak da H beş savunacak? Bunlar sıkıntılı. Burada oyun fiilen sona eriyor diyebiliriz. Ediz Gürel burada rakibini mağlup etmeyi başarıyor diyebiliriz ama rakip devam etmiş. Yani vezir G yedi hamlesi oynanabilirdi mesela, gösterecek olursam neden oyun bitti? E şimdi kale G beş var. Şah çekiş engellendi. Ver vezir dedik. E vezir buraya giderse vezir G sekiz mat var. E vezir ne yapacak yani? Böyle mi gitsin? Bilgisayarın önerisi vezir çarpı G beş al. Vezir buraya giderse de yine kale çarpı H beş, şah G yedi, vezir H sekiz, bu şekilde yine mat olacağını görecektik. Beyaz taşların, e, özür dilerim siyah taşların sıkıntılar var. Ne yapsın rakip? Tabii ki kaybettiğinin farkında bir büyük usta. Kale çarpı F iki ile patlatıyor kalesini. Şah çarpı F ikiden sonra şah çekmeye başlıyor. Şah E bir, vezir G bir, şah D iki, vezir F iki, şah C üç, vezir çarpı E üç. Ediz Gürel şahını güvenliğe doğru A dört karesine doğru götürürken burada oyun sona eriyor. Çünkü rakibin şah çekişleri sona erdi. Kale çarpı H beş istekleri devam ediyor. Şah çok zayıf. C yedi, C sekiz ikinci vezire bile gidebilirim. Burada artık siyahların herhangi bir umudu kalmamıştı. Ediz Gürel turnuvada harika performansına devam ediyor. sekiz oyunda yedi buçuk puan yaptı Ediz Gürel bugünle birlikte ve şu anda iki bin sekiz yüz seksen dokuz elo performansıyla oynuyor olimpiyatlarda ve ikinci masalar arasında da en iyi e, performansa sahip, bunu da söyleyebilirim. Yani takım olarak madalya almasak da Ediz bireysel olarak bir madalyaya gidiyor diyebilirim. Elosunu da iki bin altı yüz yirmi dörde çıkardı yanlış hatırlamıyor isem. Gerçekten inanılmaz bir e, satranç yeteneğimiz var diyebilirim bu anlamda. bir sıfır öne geçtik ve bir sizinle bir oyun daha paylaşmak istiyorum. Bugün üçüncü masamıza gidiyoruz. Beyaz taşlarda e, Karadağlı büyük usta Nikola Cukic var. Siyah taşlarda ise on üç yaşındaki büyük ustamız Yağız Kaan Erdoğmuş oynuyor. Bakalım neler olmuş. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil B beşte İspanyol, A altı, fil çekiliyor. At F altı, kısa roktan sonra fil E yedi oynanmış. D üç, B beş ile birlikte fil kovuldu. D altı ile filin çaprazı açıldı. C üç hamlesi geliyor, D dördü destekleyecek rakip. Kısa rok, H üç ve at A beşte ver fili denince de fil C iki karesine çekiliyor. C beş hamlesi şimdi D dört sürüşlerinde ben de varım demek istiyor. Tabii ki siyahlar bu kadar alanı rakibe bırakmak istemiyor. Rakip D dördü sürünce de aslında burada bir farklılık varmış. Klasik İspanyol'dan e, aslında ana o varyanttan gidilen varyanttan biraz daha farklı oynadı rakip. Çünkü D üç D dört hamlesini oynadı. Canlı yayında da incelemiştik. Burada genelde kale E birde olur ve e, D dört tek e, bir hamle şeklinde oynanırdı. Burada Ediz, e, özür dilerim Yağız Kaan'ın D dördü alıp ardından daha rahat bir şekilde oyuna devam etme fırsatı varmış ama Yağız Kaan vezir C yedi ile aslında kale E birdeymiş gibi davranmaya devam etmiş. D beş sürüşünün ardından C dört de geliyor. Burada vezir kanadından alan kazandık gibi görünüyor ama rakibin B dört hamlesi bizi birazcık e, kötü konuma itiyor diyebilirim. B dörtten sonra C çarpı B üç, A çarpı B üç yapısı herhalde Yağız Kaan'ın hoşuna gitmeyen bir yapı. Atını B yediye çekiyor ama şimdi B yedideki at e, gördüğünüz gibi hani bir yere oynama konusunda pek de usta bir at değil. Şu anda birazcık sıkışık durumda. A dört sürüşü de geliyor rakipten ve B çarpı A dörtten sonra şunu söylemek lazım. Bilgisayara göre çok zor bir konumda Yağız Kaan Erdoğmuş. Bilgisayar gerçekten hani beyazlara harika üstünlükler veriyor burada. Çünkü siyahların hani taşları oynayabilir vaziyetlerde değilmiş gibi görünüyor. Özellikle hani neredeyse bir alet üstünlük veriyor. O da B yedi atı gibi görünmekte. Kale E bir ile devam ediyor rakip. Burayı destekliyor. Sebebi de yani fil çarpı A dört alması lazım ama onun için at E dördü böyle savunuyor. A beş sürüşü geliyor şimdi Yağız Kaan'dan ve fil çarpı A dört, fil D yedi ile gel değişelim. Fil e, D iki hamlesiyle devam ediyor rakip. Kale F C sekiz ile Yağız Kaan yavaş yavaş konumunu ilerletiyor. Vezir C iki beyazlar da ilerletmeye çalışıyor ama zor bir oyun. Fil D sekizden sonra kale A üç ve fil çarpı A dört, kale çarpı A dört değişimlerden sonra da vezir D yedi hamlesi geliyor. Burada filini B altıya yerleştirmek isteyecek Yağız Kaan Erdoğmuş. Vezir A iki, A beşte bir baskı noktası var ama H altı e, sürülüyor. Çünkü A beşi hiçbir zaman alamayacaksın. Zaten benim isteklerimden bir tanesi o A beş kırışını sağlayabilmek. B yedideki atı oyuna katamıyorum. Onu oyuna katmak için A beş kırışı önemli. H altıdan sonra fil G beşli işleri kesti. Fil C bire dönünce de vezir B beş ile vezir kanadında daha iyi yerleşimler sağlıyor. Rakip burada G üç oynayınca at D yediye gitti. At D yedi, at B altı ile birlikte şimdi hem burayı püskürtme hem de A sekizi savunma işlerim var. Gerçekten vezir kanadında yavaş yavaş işleri yoluna koymayı başardı. Artı üç, üç buçuktan gelen konum şu anda siyahların hafif üstün olduğu bir konuma kadar gelmiş durumda ve süresi de az tabii ki iki oyuncunun ama Yağız Kaan oldukça fazla süre eritmişti burada. Fil E üç, fil B altı, gel filleri değişelim. Kale A üç hamlesinden sonra filler değişiliyor ve at B altı hamlesiyle de birlikte artık Yağız Kaan Erdoğmuş çok daha iyi bir taş yerleşimine sahip gibi duruyor. B dört karesinde baskı noktalarını oluşturdu ve vezir kanadında gerçekten çok harika bir iş başardı. Rakibin burada yapabileceği en iyi hamle B çarpı A beş almakmış. Kale çarpı A beş, kale çarpı A beş ve at çarpı A beş hamlesiyle siyahların oyunu psikolojik olarak kazandığını anlayabiliyorsunuz. Neden? Çünkü B yedideki at hiçbir yere oynamıyordu. O B dört piyonunu kaldıramıyorduk. Biz öyle bir baskı, öyle bir vezir kanadına doğru manevralar yaptık ki B dört piyonunu A beşe almak zorunda bıraktırttık ve şu anda kesinlikle bir üstünlük söz konusu. Tabii ki Yani ortalama bir insanın anlayabileceği bir şey değil ama usta oyuncular adına artık oyun siyahların lehine dönmüş durumda. At B D ikiden sonra at B üçe yerleşiyor. Vezir A üç hamlesinden sonra burada bir kale A sekiz varyantı varmış. Kale A sekiz vezir çarpı D altının hesaplanması belki zordu. At C beşe dönmeyi tercih ediyor burada Yağız Kaan. Vezir A yedi ile içeriye giriyor rakip ama at B A dört ile. Şimdi bizim Yağız Kaan'ın buradaki olayı atları daha iyi konum tutuyor. C üç piyonuna doğru saldırabilir. B hattı kendisinde. Rakip vezir E yedi ile birlikte oraları karıştırmaya baktı aslında. Birazcık hani D altı baskısıyla birlikte Ee, şah kanadına dönebilir mi diye düşündüğümüz zaman vezir D yedi hamlesi geldi. Yağız Kaan dedi gel vezirleri değişelim. En doğru hamle tabii ki vezirleri değişmek. Çünkü vezir zaten bir yere gidemiyor. H dörde falan gidebilir. Orada da e, pek bir şey yapamıyordu açıkçası. At çarpı D yediden sonra at E bir ve F beş hamlesi geliyor. Yağız Kaan burada E dördü yerinden saptırmak, ardından önce D beşe ardından da C üçe daha fazla baskı e, oluşturmak e, istiyor. E çarpı F beş aldı rakip. İyi bir hamle olması pek de doğal değil. At F altı baskı var. At C iki hamlesinden sonra at çarpı D beş alındı. Gördüğünüz gibi C üçe de şu anda baskı oluşmuş durumda. Rakip kale C dört oynuyor. Rakip de C dörde saldırdı ama at B altıya döndü. C dört piyonu desteklendi ve rakip de C üçü tutmak için atını B bir karesine dönmüş durumda. Ama dikkat ederseniz şu anda artık C dört piyonu e, at tarafından tutuluyor. Kale tarafından isteniyor. Bizim kalemizin işi kalmadı. Bu atlar da birbirine bağlı. Kale A birden e, özür dilerim. Kale A sekizden sonra siyahlar yavaş yavaş kalesini oyuna katacak. Kale E iki, kale, e, kale E iki, kale A iki, kale D iki ile birlikte. Şimdi tabii ki bu atların herhangi birinin kıpırdamasını istemiyor rakip. Kıpırdadığı anda hani en azından kale çarpı D beş planlarım ya da bu at kıpırdadığı anda kale çarpı D altı planlarım olabilsin istiyor. Kale B iki ile bu at istenirken at A üçe doğru gitti ve şah F yedi. Artık çok ustaca e, işler var burada. Çünkü rakibin C üç plan, piyonunu tutamadığının farkındayız. Şah E yediye gidecek, D altıyı tutacak, kale B üç oynanacak, C üç istenecek. Hatta at çarpı C üç ile bile o piyon düşebilir. O piyon düşerse oyun düşmüş olacak. Çünkü bu piyonların, hatta hadi bu piyon bu piyonla savaşır ama bu iki piyonun karşısında herhangi bir piyon olmayacak. O piyonlar yavaş yavaş ilerleyecek. F dört oynuyor rakip burada. E, açıkçası herhalde şeyi düşünüyordu. Hani pasif bir şekilde kalırsa C üçü kaybedecek ve oyun yavaş yavaş gidiyor diye açık birazcık tahtayı e, karıştırmak istedi. E çarpı F dört, G çarpı F dörtten sonra kale B üç hamlesi, C üç isteniyor. Şah F ikiye oynanınca da burada oyunun son hamlesine geliyoruz. Çünkü Yağız Kaan Erdoğmuş rakip şahını merkezileştirirken at çarpı C üçü almaya fırsat buluyor. Daha önce söylemiştik, bu at yerinden kalkamazdı hani kale çarpı D altı şah F iki yüzünden oynanamıyor. Çünkü kale çarpı D altı olursa at E dört ile birlikte gördüğünüz gibi çatal yiyecek. Beyazlar bu konuda önlem almazsa yine at E dört ile beraber şah kale çatalı var. Zaten oyun burada e, sonlanmış oldu.
Nikola Cukic burada mücadeleyi terk etti. Daha fazla oynayacak bir hamle bulamadı. Hem at E dört istekleri var, hem D ve C piyonu yavaş yavaş ilerleyecek, hem kalenin H üçe doğru bakışı var. Artık e, beyazların pek de yapacak bir şey yoktu diyebilirim. Milli takımımız Karadağ'ı iki buçuk bir buçuk mağlup etmeyi başardı. Dördüncü masada da Emre Can rakibiyle berabere kalarak bize galibiyeti getirmiş oldu. Ee, Kadınlar milli takımımızın rakibi bugün Filipinler'di. Onlar da iki buçuk bir buçuk ile kazandı. Ekaterina Atalık kazandı ve diğer üç masa berabere kaldı. Bugün çifte zaferle kapatıyoruz ve bakalım önümüzdeki turlarda, artık son üç tura giriyoruz olimpiyatlarda. Kaçıncı sırada bitireceğiz merakla bekliyorum. Çünkü e, yükselen bir ivmemiz var. Son ikişer maçımızı kazandık. Umuyorum çok üst sıralarda bitireceğiz olimpiyatları. İzlediğiniz için teşekkürler. Yayından sonra hızlıca özetlemeye çalıştım. Dilim sürçtüyse, bir hata olduysa kusura bakmayın. Diğer turlarda, özellikle yarın saat on altıda turnuvanın dokuzuncu turunun yayınında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.